Ne kadar üstünü örtmeye çalışırsak çalışalım, yok sayalım, yaşanmamış farz edelim, yüreğimizin en derinine gömelim, üstüne kat kat beton yıkalım. Yine de ne yaparsak yapalım, bir yolunu bulup en olmadık vakitlerde ortaya çıkar. Tüm ruhumuzu, bedenimizi sarmalar, elimiz ayağımız dolaşır, dilimiz damağımız kurur, nutkumuz kesilir. Onca çabaya karşın yine tüm gerçekliğiyle işte oradadır. Olmasını hiç istemediğimiz yerde. Yarım kalmış bir aşkın acısı kadar büyük ve geçmez bir acı var mıdır şu hayatta? İnkar ettik, yok saydık, yüreğimizin değil, yerin milyon kat altına gömdük. Ama işte yine daha şimdi yaşanmışçasına en olmadık duygu karmaşasıyla burada, bizimle. Bir aşk yaşanır, belki en güzel şekilde üstelik. Biter ve biz onu iyi anılarla yürek tarihimizin tozlu raflarına kaldırırız. Fakat yarım kalmış bir aşk öyle mi? Hep bir eksiklik, hayıflanma, iç geçirme. Hep nerede şimdi, ne yapıyor, ne halde sorusu. Hep bir nerede hata yaptım, kendini suçlama, sorgulama. En güzel ve dolu dolu bir şekilde yaşanması gerekirken yarım ve eksik kalan bir aşk kadar acıtan, kanatan bir yara yok şu dünyada. Parasızlık biter, çaresizlik geçer ve hatta ölümün kederi bile zamanla azalır. Ancak yarım kalmış bir aşkın acısı bakidir, sonsuzdur. Mezar ötesine taşınır.